Şimdi bir tane bir orijinal olsun diye yine eski ulemadan birisini anlatayım. Ayaklı kütüphane denilen bir adam var. Bunu Ahmet Cevdet Paşa Tarih-i Cevdet'te anlatıyor. Tarih-i Cevdet'inde anlatıyor. Ayaklı kütüphane var. Bir gün nedir? Müderrislere bir imtihan koyuyorlar. Müderris yapacaklar. Müderrislik imtihanı. Yani profesörlük imtihanı diyelim. Haşa estağfurullah, benzetmek olmasın. Efendim, müderris olacak adam, müderrislik imtihanı. Ben de profesör olduğum için rahat konuşabiliyorum yani. Başka medrese mezunu olsam bu sözleri söylesem vay cahil, sen bilemiyorsun onun için öyle derler. Ben de profesörüm. Ben de profesörüm. Orada Cevdet Paşa diyor ki böyle bir müderris imtihanı yapmışlar. Müderris imtihanının baş heyeti de Gazabadi. Gazabadi çok meşhur bir adam. Bizim bu şey efendi de nedir? Gazabadi'nin talebelerinden. Kadizade Mehmet Arif Efendi, bu sempozyumu yaptırdığım adam, bundan icazetli bir adam. Gazabadi nedir efendim orada oturuyor. Bu ayaklı kütüphane denilen 17-18 yaşındaki bir delikanlı nedir efendim geliyor, diyor ki efendim ben de diyor bu imtihana katılmak istiyorum. İspat-ı vücut etmek istiyorum diyor. Evladım diyor biz burada müderris nedir imtihanı yapıyoruz. Talebe imtihanı yapmıyoruz. Onun için sen çık git diyor.
Çok genç, öyle mi?
Genç görünce o da diyor ki efendim ben burada kendimi ispat-ı vücut etmek istiyorum. Bu imtihana girmek istiyorum. Peki olur diyor evladım. Kapıda bekle. İlk defa seni alacağım diyor. Gazabadi çok şedid bir adam. Kafasına koyuyor ve jürideki adamlara da diyor ki bu talebeyi alacağım. Sorularıma cevap vermediği zaman bu badalayı önümdeki rahleyi kafasında kıracağım. Alın o içeriye diyor onu. Alıyorlar içeriye. Soru soruyor, cevap veriyor. Soru soruyor, cevap veriyor. Soru soruyor, cevap veriyor. Fakat hiçbir müşkilatta bir problemli şeyler Gazabadi gibi bir adam. Neler soruyor acaba? Efendim bu cevap veriyor. Gazabadi nedir kalıyor. Diyor ki gel ne yapalım diyorlar. Heyete diyor ki bunu heyete alalım diyorlar. O zaman ayaklı kütüphaneyi heyete alıyorlar. O zaman imtihana gelen adam heyetin alimi oluyor. Görüyor musunuz ilmi olan itibarı? Var mı böyle bugün sistemimizde? Var mı böyle bir şey bu sistemde? Asistan gidip diyecek ki profesörlere Allah göstermesin. Onu işten atarlar. Cevdet Paşa diyor ki ya keşke acaba Gazabadi ayaklı kütüphaneye ne sordu o ne cevaplar verdi onları yazsaydılar, öğrenseydik diyor. Onlar da kaybolmuş yok şu anda. Bant yok ki kayıt olsun. Evet.